Bugün Emeviler, Sasani İmparatorluğu ve Bizans İmparatorluğu'nu savaştıracağız. Age of History ikide ilk savaş baş ilk savaş göstereceğim. Böyle. Bu vasal devletler de var. Bakın. Savaş şimdi başlayacak. Savaşımız başlasın şöyle.
Sen mi savaşa girdin lan?
Hayır, ben izleyiciyim. Oo, Bizans geçti içinden Sasanilerin. Ama Sasaniler de Emevileri yeniyor. Emeviler şu iyi bir güç gösteremedi. Ama Emeviler geri başkentini aldı. Sasani geri döndü. Lazika, Albanya gibi ülkeler tekli düştü zaten. Asiler çıktı. Oğlum Emevileri iki taraftan sıkıştırdılar. Emeviler gitti la. Orada Sasaniler iyi dayanıyor he. Ve son, savaşın sonucuna bakalım. Sasaniler var. Öyle. Emeviler burada. İslam'ın yayıcısı. Ben Emevilerin böyle Bizans'ın falan içinden geçeceğini sanıyordum. Barış Antlaşması imzalandı. Ve savaş sonucu kazanan... Dur yapma. Emeviler kaybetti. Adamlar başkentini kaybetti. Bir dakika ya, Kardiyo yok ki. Ya Kardiyo kuruldu. Abi ne alaka? Kardiyo kırıldı. Kuruldu. Yanlış dedim. Asiler niye kuracak bu? Bunlar Emevileri koyacak.
Asiler.
Kuracak. Emeviler.
Emeviler eyaletler bir.
Ve bir savaş daha başladı Kardiyo'yla. Neyse ama burada videomuzun sonuna gelelim. Kardiyo kaybedecek kesin. Evet, kaybetti. Barış antlaşmaları imzalandı.
Sasanilere bakalım. Sasaniler çok güç kaybetmedi. Hatta toprak aldı sanırım bakın. Şuradan toprak aldı ya da kaybetti lan. Roma.
Of, iki çok kötü oynuyorsun.
Oğlum ben oynamadım ki am.
Normalde de kötüsün.
Tamam sus. Neyse bu videomuzun sonuna gelelim. Videoyu yayınlayacağım ben.